Arkadaşlar parfümeriye gideceğiz. Şimdi olduğumuz. Bakın. Şimdi parfümeriye gideceğiz. Bir şeyler bakacağız. Bahçeye doğru gidiyoruz. Bisikletle. <laughs> Ondan sonra döneceğiz. Çünkü gerçekten başım ağrıyor. Nasıl bisiklet ya? Nasıl kullanıyorsun derseniz alıştım. Burada vlog çekmiştik. Sigara sağlığa zararlı. Buradan su yapmıştık. Burada çocukluğumda hep bilgisayar tamir ettiriyordum. Ah ne günlerdi. Hayırlı işler. Siz bilmezsiniz tabi. Şurası kırtasiye.
Evet anne.
Bakın. Şurası sağlık ocağı falan var. Eczane var. Bakın işte. Kadın giyim burası da. Bebek. Aman bir şey olmaz da. Dikkat et yine de. Acemi bir şey denk gelsen çarpar. Allah bağışlasın abla. Vallahi çarpar. Gördüğünüz gibi işte burayı zaten indirim, ayakkabıcı dükkan. Bakın. İşte böyle. Bankalar, mankalar, işte mağazalar. Geniş parfümeriye bakalım. Vallahi be arkadaşlar kaç gündür baş ağrısı çekiyorum. Kulaklık bile takamıyorum. Hiç sormayın ya. Gelin bakalım. Yeni açılmış dışarısı. Beğenirsek anneme şeyler alırız.
Bisikleti nereye bırakacağız? Bisikleti kenara bırakacağız. Çünkü burada bir şey park etmek zor. Şurası da bakın parfümeri. Bakın. Şöyle göstereyim. Bak. Burada da vlog çekmedi demeyin. Hadi şimdi işimiz var. Gidelim. Bakın. Hayırlı işler. Şurada şimdi böyle vlog çekmiş olduk. İsteyen Balçova Ertuğrul Gazi Ortaokullar'da gelsin incelesin. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Şimdi kapatayım da ne olur ne olmaz kaza yapmayalım. Girmemiz gerekmiyor arkadaşlar. Gösterdim. Öyle vlog çektim. Burası da çok güzeldir. Siz istediğinizde gelin. İnceleyin. İzmir Balçova Ertuğrul Gazi Ortaokulu'nun orasıydı oralar. Ben size vlog çektim. Siz bakın.
Aynen o evde bu basat işte yok kirin değişe min mesken çiye. Be hapiki bak be hapiki be wilo iştegali.